Unutmak ne zor bir kelime. Hele bir de sevdanın yükü üzerindeyse umutlanamazsın ya da unutturamazsın.
Yoksa sen sana aşık olmamı falan mı bekliyorsun?
Yüreğin fena halde çırpınır durur kendi derdine. Umutlanamazsın ya da unutturamazsın.
Günün birinde bileğine bakarsın.
Yüreğin fena halde çırpınır durur kendi derdine.
Uğur getirmez belki ama hatırlatır.
Aşk öyle bir büyük ki, öyle
Biraz daha kal.
Doğru mu?
bir büyük ki anlayamazsın.
Annenle hesabın için mi yaklaştın sen bana? Sen neden yaptın ki bana bunu?
Ah, göze alsan olmaz, aşka gönül doymaz.
Ben seni seviyorum.
Seven kalbi istesen de susturamazsın.
Ben de.
Aşk öyle bir büyük ki, öyle bir büyük ki anlayamazsın.
Ben yanındayım senin. Biz beraberiz. Ben hep yanındayım. Yalnız değilsin.
Ah, göze alsan olmaz, aşka gönül doymaz.
Biz birbirimizin yaralarını sarabiliyoruz.
Seven kalbi istesen de susturamazsın.
Biz seninle aynıyız.